Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemeliyim. Videoyu çekerken bazı sıkıntılar yaşadım. Videomu tam çekemedim. Yani arabanın altındaydım zaten. Video yarıda kesilmek zorunda kaldı. Takozu sökebildim. Takozun son hali şöyle. Gördüğünüz gibi baş parmağımla oynatabiliyorum şöyle. Şu ortadaki kauçuk olan lastikler kopmuş artık, özelliğini kaybetmiş. Şöyle güneşe gideyim. Tam belli olmuyor ama şöyle baş parmağımla oynatabiliyorum. Bunun arızası şöyle de arkadaşlar, sıkıntısı. Aracı stop ederken tıkırtılı stop ediyordu. Zaten ben tahmin etmiştim önceden de hani bunun arızalı olduğunu. İyice teyit ettikten sonra değiştirdim ve ses gitti. Yani stop ederken ve çalıştırırken tıkırtılı çalışıyor. Sonra gaza basıp giderken ses kesiliyor. Her şey normale biniyor. Ama son bölümde, yani son stop ederken baya bir can sıkıcı oluyor bunun tıkırdaması. Yani insanı araçtan soğutuyor neredeyse. Onun için en güzeli değişmek oldu. Normalde acelesi yoktu ama ben değiştim. Fazla bir pahalı bir şey değil. 60 lira şu an. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.